IŞİD tabii bu kavram hocalarımıza açıkladılar. Cihat Allah yolunda her türlü mücadele ifade eden bir kavram. Eğer ki bir Müslümanları birisi yok etmeye kalkarsa, onlara saldırırlarsa onlarla Allah rızası için böyle silahla canını ortaya koyarak savaşmak da bir cihattır. Kur'an bunu ayrıca kıtal, işte onu diyecektim.
İşte onun adı kıtal. Onu bir ayıralım birbirinden.
Kur'an bu cihadın bir alt kümesidir. Cihat ama buna kıtal ve harp kelimeleri Kur'an'da kıtal, harp gibi kelime ayrıştırılır. Şimdi burada tabii şimdi bu eleştiri bence
Bir de İslam'ın savaşçı bir din olduğu eleştirisi var.
Ya en büyük cihat, affedersin, en büyük cihat da Peygamberimiz insanın kendi nefsiyle yaptığı cihat olarak ortaya koyuyor.
tabii bir dakika. Tabii. Furkan suresinde de geçiyor. Büyük cihat diye yapılacak cihatın Kur'an'la cihat olduğu geçiyor. Herhalde Kur'an'ı kafasına atılmadı.
Evet, o çok çok önemli bir şey ya.
Fakat dikkat ettiniz mi?
Bir Kur'an'ı ifadedir yani.
O taraf ne zaman bir hadis okusa bu taraf bir ayet okuyor.
Hocam
Fark ettiniz mi?
Evet, farkındayım yani karşılıklı
<laughs> Bu iyiydi ama.
şimdi şöyle diyelim.
<laughs> atışma var, farkındayım hocam.
Ya ben ayet tarafı.
Biz Kur'an'a uygun hadislerle de bir sorun görmüyorum.
Farkındayım.
Kur'an'la çelişmediği sürece. Cihat budur. Şimdi cihat yani İslami bir kavram. Kıtal harp de böyle. Hani diyelim ki cihat kavramı çok genel dese kıtal harp de İslami. Ama ne bu? Kur'an'daki birçok ayette ki Ahmet Özel hocam bunu bence güzel kitabında ortaya koydu. Farklı görüşler olsa ben hocamın kitabını okuduğum kadarıyla gördüğüm kadarıyla hocamın da savunduğu şey. Karşı taraf sizi yok etmeye kalktığında Allah buna müsaade veriyor. Kur'an'daki ayetlerde kendine savaş açanlara savaşma izni verildi şeklinde ifadeler var.
Evet.
Karşı taraf barışa yanaşırsa siz barışa yanaşın şeklinde ifadeler var. Yani cihat genel perspektifte bu savunma kastıyla yapılması sınırlanan bir şey. Şimdi IŞİD'in burada uyguladığı şöyle bir şey var. IŞİD doğru bazı söylemleri de kullanıp yanlış yerlere insanları götürüyor. Buna dikkat çekmemiz lazım. Doğru kullandığı sözlerde İslam dünyası Batı'nın gerçekten birçok zulmüne uğradı. Hocam çok hızlı bir şekilde onu aktarırsak işte 2003'te Amerika'nın oraya gelip bütün oradaki sistemi birbirine düşürmesi gibi şeyler.
Onu anlatmıştık.
Orada yüz binlerce insan öldü. Ve burada ciddi bir haksızlık var. Burada birçok insan, siviller öldü. Ebu Gureyb gibi hapishanelerde birçok kimseye işkence yapıldı. Şimdi bu doğru bir söylem. Fakat sırf sizin söyleminizin doğru olması yetmez. Bir doğru yere de götürmesi lazım söylemin. Şimdi IŞİD özellikle dergilerinde bu Batı'nın yaptığı haksızlıkları istismar ederken, cihat kavramı için kullanırken bir bakıyoruz IŞİD'in vardığı noktada IŞİD'in öldürdüklerinin %90'ı Müslüman. Yani Batı ile savaş falan filan sadece insan toplamakta, retorikte ön plana çıkartılan bir şey.
Şimdi
Evet.
Öldürülenlerin, ha biz Batı'daki adam da öldürülürse haksız yere ona bir şey veyahut da Yezidileri gidip orada köle cihad yapıyorsa o da yanlış.
Evet.
Ama şu var. Bu söyleme kimse kanmamalı. Bakın bugün Türkiye'den birçok kimsenin de bu söylemle kaldırmaya çalışıyor ve Bu İslam toplumuna yapılan haksızlıktan yaralı olan yüreklerimiz hiç olmazsa bunlar burada bir şey yapıyorlar, bir çaba içindeler gibi bir anlık yanlış bir kaymayla yanlış daha da çok felaketleri götüren bir yöntemin takipçisi olma yoluna gidiyorlar. Yani doğru bir kavram kullanılsa da sonuçta Müslümanı Müslümana kırdırmak için kullanılan bir kavram. Siz demin çok güzel ifade ettiniz. Bu kadar cephe var, her biri birbiriyle savuşuyor. Ya her biri birbirine Allahu Ekber diyor. Bu cephelerin her birinin kendi Nusra'nın da, işte Özgür Suriye Ordusu'nun da, şeyin oradaki başka gruplarında, oradaki işte Irak'taki o Sahva gruplarının da, şeyin de, işte IŞİD'in de hepsini kendi din adamından bir cihat fetvası var. Ama cihat fetvası karşı taraftaki cihat fetvasına göre. Yani bu fetvaların hepsi bir anda doğru olamayacağına göre birbirine göre ki bunların birçoğunun muhtemelen de hepsinin yanlış olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Evet. İzninizle burada Diyanet'in raporunda DAEŞ'in temel felsefesi ve dini referansları raporunda diyor ki tarihsel süreç içerisinde ortaya çıkan Ehli Beyt ve Ehli Sünnet geleneklerini birbirine karşıt olarak görüp bunun üzerinden güç mücadelesine girmek büyük bir fitne olarak görülmelidir
Evet. Ben çok güzel bir ifade.
Tabii. Çok güzel bir şey.
diyor. Ehli Beyt de Ehli Sünnet de Hazreti Peygamber Efendimiz'dendir. Bu unsurların birbirleriyle çatışma halinde olduğunu savunmak asla kabul edilemez.
Çünkü IŞİD'in savaşlarındaki
Mezhep farklılıklarını nasıl kullanıyor IŞİD?
IŞİD çok kullanıyor. Mesela El-Kaide ile ayrışma noktalarından biri de buydu.
Ne yapıyor?
Tabii.
Mesela El-Kaide bunu bu kadar ön plana çıkmasını istemiyordu.
Evet.
IŞİD özellikle, tabi burada şöyle diyelim, Irak'taki boşluktan sonra Amerika'nın o hesaplanmayan bütün dünyanın karşı çıkmasına rağmen yaptığı müdahaleden sonra orada bir Şii devlet kuruldu. Bu Şii devlet orada gerçekten Sünni gruplara karşı da ciddi haksızlıklar yaptı.
Bir mağduriyet yaratıldı orada yani.
Bir mağduriyet yapıldı.
Burada herkes hemfikir o konuda zaten.
Ve tabi Batı'nın mağduriyetleriyle beraber bu Şii gruplardan oluşan mağduriyetler IŞİD'in istismar ettiği bir alan oldu. Fakat savaşında bu sefer IŞİD ne yaptı? Tamamen belki haklı bazı mağduriyetlerden yola çıksa da bu sefer tamamen bir kimse sırf Şii ise bile öldürülebileceği bir noktaya kadar kitleleri sürükledi. Yani o Şii ise zaten bir, yani IŞİD'in burada yaptığı bir de yani şimdi mürtetlik de iki tip yapılıyor. Bir böyle şahsı mürteti ilan etmeniz var. Bir de bir toplu mürteti ilan etmeler var. Şimdi yani Şiilik bunların toplu mürtet ilan etmelerinden nasibini alıp tabii yani birinin Şii midir diye sorup da komple katledebileceğiniz noktaya kadar fetva.
Dinden, Müslümanlıktan çıkmış olarak gören.
IŞİD'in bakışı topyekün tabii.
Bir Türkiye Cumhuriyeti de bakın toplu geçmişte başlangıçta Osmanlı İmparatorluğu böyle topluca mürteti ilan edilenlerdendi.
Şu anda Türkiye'ye karşı da bir cihat ilanı var değil mi?
Şu anda Türkiye Cumhuriyeti,
Türkiye'ye karşı da
Tabii tabii.
tabii bu Türkiye Cumhuriyeti şu anda dikkat,
cihat ilanı var.
İstanbul onun için alacak, almaya hedefliyorlar.
Evet.
aynı zamanda Şiilik topluca. Bir de tabii bunun en tehlikelilerinden biri bu toplu. Çünkü toplu olunca komple bir devlete karşı savaş, o devletten kimi öldürürseniz öldürün, caizdir şeklinde bir algı oluşturuyorsunuz. Ha, büyük ihtimal bu katliamı yapan kimse de bu toplu mürtet ilan etmenin verdiği rahatlıkla ben bunlar zaten mürtet, kimi öldürürsem Yani bir cihat yapıyorum gibi bir rahatlıkla bu eylemi yaptı.
Bir izleyici